Herkese merhaba. Bugün zeytinyağlı ekşili bamya yapıyorum. Bu harika tarifi mutlaka deneyin. Malzemelerimiz ise şöyle. Yarım kilogram bamya, 3 tane kabukları soyulmuş domates, 1 tane kuru soğan, 1 su bardağı haşlanmış nohut, yarım çay bardağı zeytinyağı, 5 diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı limon tuzu. Yarım kilogram bamyayı yıkayıp en üstündeki şapkalı kısmı ince bir şekilde alıyoruz. Kuru soğanı yemeklik doğruyoruz. Ardından kabuğunu soyduğumuz domatesleri küp şeklinde doğruyoruz. Sarımsakları da ince ince kıyıyoruz. Soğanlar zeytinyağında 2 dakika kavrulduktan sonra bamyaları, doğradığımız domatesleri, ince kıyılmış sarımsakları ve haşlanmış nohutu tencereye koyuyoruz. Limon tuzunu bir bardak sıcak suda eritip üzerine ilave ediyoruz. Tencerenin kapağı kapalı olarak yarım saat pişiriyoruz. Yemeğimiz servise hazır. Afiyet olsun.